T E I Eskişehir kampüsümüze hoş geldiniz. Bugün T E I'de benimle bir gün geçirmeye hazır mısınız? Hazırsanız hadi başlayalım. Her sabah ofise girerken karşılaştığımız yerli ve milli gururumuz olan motorlarımızı size de göstermek isterim. Bugün çalışmaya sekiz buçukta başlıyorum. Esnek çalışma saatlerimiz sayesinde sabah yedi buçuktan itibaren ofiste olabiliyoruz. Öğle molasında sosyal tesisimize yemeğimizi yiyebiliriz. Sonrasında ne mi yapıyoruz? Tabii ki langırt, masa tenisi, dart gibi etkinliklerle keyifli vakit geçiriyoruz. Ben yemekten sonra kampüste kısa bir yürüyüşü tercih ediyorum. Kampüsümüzde bizlerle birlikte yaşayan küçük dostlarımızla vakit geçirmek oldukça keyifli oluyor. Bakalım T E I mağazaya yeni ürünler gelmiş mi? Kısa bir mola için kahve almaya gidelim. T E I'de sınırsız gelişim fırsatı sunan eğitim ve gelişim programlarımız mevcut. Bugün benim bir eğitimim var. Hadi gelin T E I'de en sevdiğim yere hep birlikte gidelim. Benim T E I'de bir günüm oldukça keyifliydi. Gücün odağında yer almanın ayrıcalıkları her gün benimle.